Bayrak hassasiyeti yıkımı durdurdu. O anlar herkesi duygulandırdı. Gölcük'te 1999 yılından kalan riskli binaların yıkımı sırasında molozların arasında Türk bayrağı gören zabıta ekibi yıkımı durdurdu. Kelepçeye çıkan zabıta ekibi molozların arasında kalan iki Türk bayrağını aldı. Asrın felaketi olarak yorumlanan 17 Ağustos 1999 Marmara depreminin merkez üssü Gölcük'te orta hasarlı binalar ile sosyal riskler oluşturan metruk binaların kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Bir binanın yıkımı sırasında molozlar arasındaki Türk bayrağını fark eden Gölcük Belediyesi'nde görev yapan zabıta memuru Onur Atmaca çalışmayı durdurdu. Operatör yardımıyla kelepçenin üstüne çıkan Atmaca, iki adet Türk bayrağını muhafaza altına aldı. O anlar ise bir vatandaş tarafından an ve an kaydedildi.